Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu anda görüyoruz ki bu yürekler Filistinli din kardeşlerimiz için atan yüreklerdir. Bu ne demektir? Dünyanın neresinde olursa olsun kardeşim için ayağa kalk denildiğinde bu vatanın ecdadı, evlatları o cephede kendine hemen yer bulan demektir. Bu onu gösteriyor. Bu gıyabı cenaze namazı tabii ki cuma namazına ertelendi. Gitmiş olanlar
Gerçekten şu an yüreğimiz kan ağlıyor, içimiz sızlıyor, gözlerimiz yaşarıyor, yüreklerimiz yaşarıyor, öfkemiz yüksek. Ama biz tabii ki Müslümanız, vakarımızı göstereceğiz, gerekeni yapacağız. Dolayısıyla şimdi acil alınan bir karar, başta dediği gibi hocamızın, Diyanetimiz böyle bir karar aldı. Fakat defin işleri devam ettiği için karar Cuma'ya ertelendi. Ama sivil toplum örgütleri olarak bugün Türkiye'de ve dünyanın her tarafında bugün de ikindi namazına müteakip gıyabi cenaze namazı kılınması ile ilgili talimat geldi. Biz bu talimatı Kozan'ımızla paylaştık. Müftü hocamızla paylaştık. Gerekli onlara da bilgileri verdik. Allah razı olsun, hocamızdan da teşekkür ediyoruz. Tabii ki İsmail Haniye bir şehit gibi yaşadı, şehit gibi öldü. Bir insan şehit olmak istiyorsa gerçekten şehit gibi yaşamak zorundadır. Dolayısıyla İsmail Haniye ne bir son şehittir ne de bir ilk şehittir. Bu dava kutlu bir davadır. Zaten süreç yüz yıldır, beş yüz yıldır, hatta Adem babamızdan beri devam eden bir mücadeledir. Bu mücadelede biz Müslümanlar olarak haktan yana, ilimden yana ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin belirlediği taraftan yana tavrımızı koymak için bu toplantıları, bu faaliyetleri, bu güzellikleri yapıyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Buyurun hocam.
Er kişi niyetine, erkek olduğu için er kişi niyetine diyelim Allahu Ekber deyip tekbirimizi aldık. Ellerimizi bağladıktan sonra Subhaneke ve Celle Sena'yla birlikte okuyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları şad olsun. Ruhları için El Fatiha.